Bu gördüğünüz şekilde halat bağlanmaz. Bu gördüğünüz anahtar fırlayabilir, aracınıza zarar verebilir, çizebilir. Gelin size bir yöntem göstereyim. Bunu kesinlikle yapmayın, önermem. Halatımızı bağlayacağımız çeki demirimiz bu olsun arkadaşlar. Detaylı ve rahat anlaşılır olsun diye mümkün olduğunca yavaş anlatacağım. Bak halatı bu şekilde aldım. Bir tarafını kısa, bir tarafını uzun şekilde. İçinden geçirdim. Demirin içinden. Sonra parmaklarımı bu çemberin içinden geçirip uzun kısmı tuttum ve kısa taraftan çektim. Bu şekilde oluştu, gördünüz mü? Daha sonra kısa kalan taraf bak altta kaldı. Uzun olan ipin üstünden bir kere doladım. Bunu ikiye katladım bu kısmı. Yukarıda çemberimiz var bak. Bunun içerisinden geçirdim. Daha sonra uzun olan ipi aşağıdan çekiyorum. İyice geriyorum. Bu kadar basit ve kolaydı. Bitti. Çözmek için de yapmanız gereken tek şey kısa taraftan ipi tutmanız gerekiyor. Şu şekilde çekeceksiniz. Açıldı. Beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutma.